Kur'an'dan nasiplenememek kadar zor, kötü bir şey yok ya. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mevla'nın merhametinden, onun füyüzat-ı ilahiyesinden, feyzinden istifade etmeden ahirete gitmek, bundan daha büyük bedbahtlık var mıdır? Sonu belki de kafirle götürecek, imansıza götürecek. Evet. Burada İmam Rabbani Hazretleri ve içtimâ'uma muhalim ve ahadima. Onlardan birisini aziz kılmak müstezimül idlal ahar, diğerini zelil kılmaya gerektirir. Yani birini zelil edersen, birini aziz kılarsan o da aziz olur. Birini zelil edersen o da zelil olur. Demek ki herkes duvarın meyline bakacak. Duvar nereye meyilli oraya doğru yıkılıyor. Herkes yaşantısı, görüşlerine, düşüncelerine bakacak. Onun için işte her mahallede bir kız bir erkek medrese olsa o mahallenin erkekler erkek medresine geçer. Hanımlar da kız medresine geçerler. Bu sefer Resulullah'a heveslenirler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bulunduğu mahallede her adımına ne büyük mükafatlar var. Ben aslında hadis-i şerif vardı. Hadis-i şerifi bugün okuyayım diyordum ama unuttum böyle. Ha, medreseye başlayanlar, medreseye gidenler teşvik olsun, o tarafa doğru yönelsinler diye. Erkeğe hanımı fark etmez, kim olursa olsun. Yani bundan daha büyük iyilik yok arkadaşlar. Mevla'nın dostlarının tekkesinde, onlara ilim meclislerine, sohbet meclislerine katılmak, o halakaya girmek. Yani Yunus Emre Hazretleri'nin tabiri Allah alem onun içinde söylüyorlar. Hani Daş Halit diye var. Ondan onun içinde söylüyorlar. Medreselerini kovdular. Çıkardılar ve medreseye tekrar geri girmek istedi. O esnada bütün talebelerle beraber medresenin kapısını kapattılar. Ve kafa, o arada kafasını bir hamleyle soktu içeriye. Çocuklar kapıyı kapatıyorlar ki gitsin giremezsin artık bir daha diye. O da kafasını o anda bir acele hamleyle soktu içeriye. Ondan sonra elhamdülillah dedi, sevindi. Ya attınız dışarı ama dedi kızmıyor onlara. Onlar kızma için geçmiş o işlere onlar. Açmış onu. Bize ya hadi git kardeşim dese o biz bir daha mahalleye uğramayız. Tekkeye uğramayız bir daha. Ondan sonra elhamdülillah medresede kafam medresede kaldı ya dedi. Elhamdülillah ya Rabbi sana şükürler olsun. Baktık Hoca Efendi eyvah dedi. Bu dedi, bu dedi medresede kafam kaldı diye seviniyor. O kadar sıkıştırdılar. Herkes kızar. Bu o kızmayı aşmış o. Onlara buğz etmeyi aşmış. Hala medresede kafam kaldı diye seviniyor. Mübarekler ne gördünüz de, ne anladınız da, ne hakikati yaşadınız da o medresede, o tekkelerde her adımına Mevla ne büyük mükafatlar veriyor. Yani şehadet makamı nasip oluyor, şehitlik makamı nasip oluyor. Giderken gelirken her adıma sevaplar çok veriliyor.